Engelsiz tamirhaneye engel olmayın. Bir haftalık kısa aradan sonra tekrar merhaba herkese. Geçen hafta Bolu'nun ve Türkiye'nin gündemi yaşadığımız yangın felaketi nedeniyle çok yoğundu. Bu yoğunluk içinde söylediklerimizin kaybolmaması için gazetemizin yetkilileriyle konuşarak bir hafta ara verme kararı aldık. Bir daha böyle felaketler yaşamamak dileğiyle konumuza geçmek istiyorum. Geçtiğimiz haftalarda yaşadığım, beni oldukça zorlayan bir olayı paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz benim yürüme problemim var. Yani tekerlekli sandalye kullanıcısıyım. Akülü tekerlekli sandalyemin menzili dahilinde dışarıya tek başıma çıkıp işlerimi halledebiliyorum. Ancak her şeyde olduğu gibi bu araçların da düzgün çalışmaya devam etmesi için zaman zaman bakıma, hatta onarıma ihtiyacı oluyor. beş yıldır bakım yaptırmadığım aracıma nihayet bir bakım yaptırmak istedim. Sonuçta bu araç benim elim ayağım. Neyse ki Bolu'da Meslek Lisesi bünyesinde bir engelsiz tamirhane olduğunu biliyordum. Bu tamirhaneyi eski Bolu Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz görev süresinin sonunda hizmete açmıştı. O zaman çok sevinmiştim. Çünkü inanın araçlarımızda bir problem olduğunda kimden, nereden yardım alabileceğimizi bilemiyoruz ve bu durum bizim için korkulu bir rüya haline geliyor. Tamirhaneye gidip durumu anlattık. Ta-, e, motorlardan birinden dişli sıyırması gibi bir ses geldiğini fark ettik. Oradaki gönüllü hocalarımıza ve öğrencilere burada arızayı giderebilir miyiz diye sordum. Onlar da çözeriz ancak gerekli ekipman bizde mevcut değil dediler. Bunun üzerine daha önce tanıdığım ve bilgisine güvendiğim Samsun'daki engelli araç tamirhanesindeki ustamı aradım. Ustam hemen motorları sökün bana yollayın, burada hallederiz dedi. Bolu'daki hocaların yardımıyla motorları söktük ve Samsun'a yolladık. Ancak ustam kargoyu alınca beni arayıp Onur, motorlar kargoda yamulmuş ve bazı yerlerinde çatlaklar oluşmuş dedi. Adeta başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Ustam ne yapacağız dedim. Merak etme, elimden geleni yapacağım dedi. Gerçekten de motorları toparlayıp bakımlarını yaparak bana geri yolladı. Tabii ki kargo şirketinden kaynaklanan bu sorun yüzünden motorların zarar görmesi ve ne yazık ki kargo şirketi tarafından bir çözüm üretilmemesi süreci daha da zorlaştırdı. Motorlar geldiğinde Bolu'daki gönüllü hocalarımızın ve öğrencilerimizin yardımıyla araca tekrar monte ettik. Şimdi sorunsuz çalışıyor. Ancak bu süreçte araçsız kaldığım için tam bir hafta evden çıkamadım. Bu süre zarfında biraz araştırma yapma fırsatı buldum. Gelişmiş ülkelerde, örneğin Norveç'te engelli araçlarının devlet tarafından sağlandığını ve bakım onarım sürecinde kullanıcı, kullanıcılara geçici bir araç verildiğini öğrendim. Ne güzel bir uygulama. İşte bu şekilde olması gerekiyor. Maalesef bizde durum farklı. Her ilde veya ilçede bu araçlara müdahale edebilecek tamirhane, tamirhaneler olması ge- gerekirken çoğu zaman kimseyi bulamıyoruz.
Örneğin Bolu'da engelsiz tamirhanemiz var ama yeterli ekipman yok. Sadece gönüllü hocalarımız ve öğrencilerimiz bu işe katkı veriyor. Yani bu işe destek vermesi gerekenler adeta unutmuş gibi. Buradan yaşadığım şehir olan Bolu için bir çağrıda bulunmak istiyorum. Öncelikle Bolu Belediyesi yetkilileri ve Bolu Valiliği yetkilileri başta olmak üzere tüm yetkililere sesleniyorum. Değerli büyüklerim, Bolu'da Meslek Lisesi bünyesinde gönüllü hocalarımız ve öğrencilerimizin gayretleriyle faaliyet göstermeye çalışan bir engelsiz tamirhanemiz var. Ancak çoğu şey ekipman eksikliği nedeniyle yapılamıyor. Bu konuda özel eğitim almış hocaların gelip gençlerimizin kendilerini geliştirmelerine yardımcı olmaları gerekiyor. Ayrıca şunu da belirtmek isterim. Bizim araçlarımızda kullanılan elektrikli motorlar yakında tüm otomobillerde yaygınlaşacak gibi görünüyor. Dolayısıyla geleceğin teknolojisi elektrikli motorlar olacak. Bu yüzden bu alanda uzmanlaşan gençlerimiz için de büyük bir fırsat olabilir. Bu nedenlerden dolayı konuya gereken desteği vermenizi tüm içtenliğimle talep ediyorum. Bu araçlar özellikle engelli bireyler için hayati bir ihtiyaçtır. Oldukça pahalı araçlar oldukları için onarımdan başka seçeneğimiz yok. Engelsiz tamirhanemize hep birlikte destek verirsek, tekerlekli sandalye kullanıcılarının korkulu rüyası olan bu engeli el birliğiyle ortadan kaldırabiliriz. Yazan Onur Ustaoğlu, seslendiren Özge Nur Dilber. Bolçi'nin katkılarıyla Bolu Olay Gündem Gazetesi Konuşan Yazılar.